Ulan aynaları da o kadar büyük koymuşlar ki şuna bakın, her yeri görebiliyorum. Şimdi şöyle yavaş yavaş döneyim. Tamam. Biraz da şöyle. Oba, kamyonda sürdüm ya artık. Her şeyi sürerim yemin ediyorum. Şöyle gidelim şimdi. Oo, benzin çok azaldı. Gene benzini bitiyor. Allah kahretmesin ya. Bu kadar hızlı benzin ya kamyonet görmedim yemin ederim. Lan dedemden kalmasa kullanmayacağım ama. Sakar, ne yapıyorsun orada?
Taşı kaldırmaya çalışıyor.
Tamam hadi kaldır, getir şunun arkasına yükleyelim hemen.
Kaldıramıyorum ki.
Ya of Sakar ya, in aşağı in in.
Gel ya.
Bir forklift'i kullanmayı bile bilmiyorsun Sakar var ya.
Çok zor.
Bak şimdi buna biniyorsun, tamam mı? Şöyle gidiyorsun yavaş yavaş taşın altına. Bunu indiriyorsun. Biraz daha ileri. Şimdi bunu aşağı indirmen gerekiyor.
Nasıl indireceğiz?
Bir dakika. Ana, bunun indirme motoru bozulmuş. Arızalanmış bunun motoru.
Nasıl yapacağız?
Bizim sanayideki Ahmet Usta'ya götüreceğiz. Git söyle de çay hazırlasın bari. Gene paramız gidecek ya.
Ya Ahmet Usta yine gidiyor.
<laughs>
Bu işi bırakak ya.
Bence de bırakalım artık, yeter. Dedemin zaten kamyonu hep hem benzin yiyor hem de istediğimiz işi yapmıyor. Çok yavaş.
Harbiden ya, bu nasıl kamyon gitmiyor bile.
Vallahi elimde son bir bidon benzin kaldı, onu da bunu harcayamam. Sakar dur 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 dur, aman aman aman. El freni çekin aşağı. <gasps> Arabadan öyle inilir mi Sakar?
Nasıl indi?
Al işte. Aracın sinyalini açık unuttun.
<laughs>
Tamam, duruyorsun ya şimdi. Yavaşça iniyorsun bak, şu an ötmüyor.
Tamam hadi gidelim.
Tamam hadi gidelim. Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz. Aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi dedemizin kamyonuyla iş yapmayı denedik ama olmadı. Bu arada sizlere bir zırh göstereceğim. Şöyle giyeyim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, inanabiliyor musunuz? Canım şu anda sonsuz. Minecraft'ta ilk defa sonsuz can yaptım. Bakın nasılım ama uçabiliyorum.
Çıkart ya bunu, bu ne ya? Çıkart bunu.
Ya 1 milyon canım var Sakar. Baksana istediğim yere gidebiliyorum. <laughs>
Tamam ya, çıkart ya.
Sakar arkamızda bir yer var.
Tamam çıkart çıkart, onu çıkart.
Kolay, orta, zor.
Üstündeki çıkart.
Bu ne la böyle? Allah. Arkadaşlar bu arada videomuzu beğenmeyi ve mutlaka kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Yakında da arkadaşlar short videoları gelecek. Bay Doktor Short yazmayı unutmayın mutlaka. Sakar senin kanalda söyleyelim mi?
Söyle.
Tamam. Sakar Bebeğin de arkadaşlar kanalında yeni videolar var. Oraya da mutlaka gidip bakın. Sakar Bebeğe 500.000 abone yapacağız bu yıl. Hadi bakayım gücünüzü gösterin.
Hadi gidelim, hadi gidelim.
Tamam gidiyorum Sakar ya. Böyle gideyim ama ne olur ya. <laughs> 3 tane kafam var.
Ya yok, çıkart ya.
Tamam. Kafalığı taktığım anda galiba arkadaşlar sadece kafalığı takınca he olmuyormuş. Tamam böyle gideceğim. <laughs> Merhaba ben uzaylı.
Ya kötü diyorsun ya. Ben korkuyorum bundan. Çıkart çıkart, üstünü çıkart.
Bir de sen giy bakalım.
Ben de giyeyim.
He.
Bu ne lan?
<laughs>
Bana şapka oldu, ben istemiyorum ya, yok.
Ver şunu ver. Ben giyeceğim.
Tamam. Giyme giyme giyme. Kötü duruyor, kötü duruyor.
Arkadaşlar bakın 3 tane kafam var. <laughs> Neyse kolay, orta, zor. Bu ne ya böyle, yine mi oyun yapmışlar? Kolay, orta, zor.
Bu ne lan?
Bilmiyorum. Hiç silahım da yok, ben aşağı böyle inemem. Çukur var baksana.
Bir tane emir var, Vururuz. Gel gel bununla vururuz.
O ne la öyle? <laughs> Balta almış yanına manyak.
Hammer.
Tokmakla geziyor.
Hammer hammer.
Hammer çekiç demek.
He 8.
Sana bir tane vurayım. <laughs> Nasıl aşağı, güzel mi?
Gel gel acı da acı.
Geliyor. Allah. Acımadı. Neyse şu zırhlarımı giyeyim. Geldim geldim. Oha ne golemi lan bunlar. Geberin lan geberin.
Vur bunlara vur.
Dur bakayım bir. Buralarda bir yerde silah filan gizlemiş olabilirler. Burada yok. Burada da yok. O zaman bu zırhları giymenin vakti geldi arkadaşlar. Gelin bakayım buraya, gelin.
Abi vur vur.
Gelin buraya, gel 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 gel. Elimle öldüreceğim seni. Sopayla öldüreceğim. Kafana kafana vuracağım.
Geberin lan geberin lan, hayırdır lan hayırdır lan.
Sakar harbiden ölmüyorlar ha.
Abi benim kılıcım yok ki, öldüremiyorum.
Geber geber. Önce bunu öldürelim, daha sonra öbürünü öldürelim. Geber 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 geber. Vallahi vuruyorum arkadaşlar. Öldükleri yok. Şunlara bakar mısınız?
Zırhlar bir şey yaramıyor, zırhlar çıkart ya.
O zaman şöyle bir şey yapalım. Sakar gel beni takip et. Geri çıkıyoruz buradan. Arkadaşlar şöyle uçayım hemen. Gideyim bir tane kılıç yapıp geleyim. Ya da evdeki silahlardan alayım.
Bana da getir, ben gelemiyorum.
Tamam tamam. Bu arada arkadaşlar bakın bu zırhı giydiğimizde yürüdüğümüz yerler hep çiçek oluyor. Görüyorsunuz değil mi? En sonunda abone olun yazacağım böyle. <laughs> Çok güzel oluyor. Aynı solucan gibi.
Ben kapışıyorum.
Kapışma kapışma, boş yere yoruluyorsun.
Olsun olsun. Geberin lan.
Neyse şunu çıkarayım arkadaşlar. Heh, şimdi daha hızlı gidebiliyoruz. Gidelim de bari şu şeyleri yapalım. Silahları alalım. Daha sonra Sakar'a yardıma gidelim arkadaşlar. Şurayı açalım. İnşallah silahları saklamamışlardır etrafa. Burada bir şey yok, burada yok. Şuraya bakalım. Burada bir şey yok. Bizim silahlar nerede acaba ya? Odama bakayım bir de. Yukarı doğru çıkalım şöyle. Benim odaya girelim. Buradaki çekmecelerde yok. Burada yok, burada yok, burada yok, burada yok. Hiçbir yerde yok. Allah'ım nerede olabilir? De şuraya girelim. Burada hiçbir şey yok. Şöyle aşağı inelim. Şurayı açalım. Garajda mutlaka bir şeyler buluruz diye düşünüyorum. En kötü çekiç alırım yanıma. Burada bir şey yok, burada yok. Motorlarımız var. Allah Allah, cidden yok gibi. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Ha, Pofuduk da buradaymış. Ulan Pofuduk gene sosisli yiyor ha. Hemen şuradan çakma alayım bari. Gideyim. Bayan doktor inşallah kızmaz bana. Çakmakla onları yakacağım şimdi arkadaşlar. Golem yakacağız bugün, evet. Hemen şöyle hızlıca gidelim. Geliyorum Sakar.
Gel.
Bu hammer da hiç vurmuyor ya. 1,5 vuran hammer mı olur? Yumruğum daha güçlü yemin ederim. Küçücük hammer. Sakar'a göre. Hop Cerenime. Allah geldim. Sakar selamun aleyküm. Gelin bakayım buraya, gelin gelin gelin.
Vur vur.
Şöyle ateş gibi yakayım sizi. Gel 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 gel. Hop hop hop. Sakar köşeye geç. Yanın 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 yanın. İşte böyle işte böyle. Evet evet evet. Geberin geberin geberin. Sakar vur şunlara.
Ölmüyor ki.
Allah. Sen bir cebini filan. Aha öldürdüm bir tanesini. Tam cebine bakmana gerek yok.
Öldü.
Aha kitap düştü. Ne yazıyor? 89 56. 89 56. Yes yes. Bir dakika, ben bu zırhla geçebiliyorum karşıya. <laughs> Şöyle giyelim.
Ben geçemiyorum.
Sakar. <laughs> Sen orada bekle, geliyorum hemen.
Tamam.
Oha. Dur dur geliyorum ben. <gasps> Bunları al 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 al. Allah şunu da al. Tamam. Aha Sakar'a da kılıç çıktı. Oha yayımız da oldu. Burası neymiş böyle, cehennemler diyarı sanki. Buradan da yukarı çıkış var. Sakar burada hiçbir şey yok.
Tamam gel gel.
Geliyorum. Allah. Çekil kapıyı aç.
Ben açamıyorum ki.
89 56. İşte bu. Tamam şimdi bu senin olsun Sakar. Gel buraya. Bu kılıcı ben kullanacağım. Çakmağı geri götürürüz eve. Bu yay da senin olsun. Bu da. Kitap kalsın. Okları da al Sakar. Adamların kafasına ok atarsın. Ya da bana ver ya, ben deneyeyim.
Tamam al.
Ver bakayım bir. Arkadaşlar bugün okçu olacağız. 3 kafalı okçu. Şöyle yukarı doğru çıkalım hızlıca.
Ben gidemiyorum.
Hop. Ben uçabiliyorum. <laughs> İşte bu be.
Blok ver bana.
Blok mu vereyim? Blok değil de.
Gel gel dur.
Şey diyeceğim, sen oradan devam et. O parkurun sonunda çıkış yapmışlar Sakar.
Tırmanıyorum ben.
<laughs> Oha tırmanmayı deniyor manyağa bak. Tamam sırada bu kolaymış arkadaşlar. Sırada orta var. Şimdi de ortaya girelim şöyle. Selamun aleyküm. Merdivenler aşağı iniyor.
Geldim ben de geldim geldim.
Takip et beni.
Geliyorum.
Her gün yeni bir macera atlıyoruz vallahi Sakar. Bugünler çok güzel.
Abi vallahi her gün maceraya gidiyoruz abi, ben bir şey anlamıyorum.
Burada bir tane Ender Pearl çıktı. Bunları kullanmamız gerekiyor. Al bunu. Bunları alalım.
Tamam ver.
Burada ne var? Burada da aynısı var. Şu karşıya tutturman lazım. Hop. Attım ki. <gasps> Sakar zombilerimiz var burada.
Attım.
Ana vurulmuyor la bunlara. Bunlar zararsız.
Ana.
Sakar tipine baksana ya.
Gel gel abi gidek gidek, şu açak bakalım bunu. Hop açtık. Elmas çıktı abi bunları.
<laughs> Vallahi hepsini aldım arkadaşlar. Şöyle yukarı çıkayım. Görüşürüz Sakar.
Ben de geliyorum ben de geliyorum, bekle ya.
<laughs> Gel gel gel. Bu arada arkadaşlar yavaştan canım doluyor görüyorsunuz.
Tamam.
Sonsuz canım var demiştim size, inanmamıştınız. Şuraya hemen hızlıca kıralım. Niye kırılmıyor?
O nasıl oluyor?
Kırıl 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 kırıl. Vallahi sonsuz canım var. Gel göstereceğim. Şimdi şunların hepsini Sakar bebeğe atalım arkadaşlar. Bir tane de elmas atalım. Hatta biraz daha. Şimdi hepsini giy bakayım Sakar.
Ya ben giymek istemiyorum bunları.
Giy giy. Giyince göreceksin. Gördün mü? Bak yürü şimdi arkanda çiçekler çıkıyor. <laughs> Yürü yürü.
Ana bu ne?
Arkadaşlar bakın arkasında çiçek çıkıyor. Neyse sırada kolayı da yaptık. Ortayı da yaptık. Zordayız. Selamun aleyküm hocam. Sakar.
Zor nasıl oluyor la abi?
Çocuk elemanlar. Ölüyorum. Vallahi ölüyorum. Oha oha ölüyorum. Ana bayağı güçlüymüş bunlar. Zırhları keşke çıkartmayaydım. Geliyorum.
Ölüyorum öldüm.
Sakar da öldü arkadaşlar. Orası bayağı zormuş gerçekten. Şöyle hızlıca gideyim. Kafalarına şimdi alevli ok fırlatacağım. Şöyle aşağı inelim hop. Gelin bakalım buraya. Cücük mücük dinlemem vallahi hepinizi öldürürüm. Başka var mı? Yokmuş. Tamamdır. Burayı hallettik. Güzel. Allah elmasları alayım şöyle. Tamam bir kapı daha var. Herobrine amca. Gelme buraya, kafana gözüne vururum vallahi. Aha sıkıştırdım enayiyi. Öl lan. İşte bu. Ölüyor vallahi ölüyor. Hadi lan Herobrine.
Ben gelmeye çalışıyorum
Gerek yok, öldürdüm. İşte bu Katniss. Kafasından vurmuşum. Sandıklara bakın, bir sürü iksir çıktı. Toplayalım. Tamam. Kral tahtım da sana kalsın. Bembeyaz yer. Sakar, ben cennetteyim galiba.
Geliyorum geliyorum, bekle.
Arkadaşlar ben cennetteyim galiba. Oha şuraya bakın, bembeyaz her yer.
Geldim.
Bir sen eksiktin Sakar zaten.
Allah Allah ne? Allah döveyim ha.
Neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ana sahteymiş lan, blokmuş bu. Yeşil perdeymiş.
<laughs>
Kandırdılar bizi. Neyse ben buradan çıkayım şöyle. Doktor ailesi, videoyu izleyen herkese çok teşekkür ederiz. Video hoşunuza gittiyse, daha fazla böyle video istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yarın görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın ha. Bay bay.